<laughs> Oğlum benim sesim öyle, benim sesim öyle. Ne oldu lan? Gerçek sova benim. Onu da vurdum. Allah! Kaçın beyler. Oy! İşte gerçek sova benim. Boşça demiyorum. Gerçek sova benim.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım. Hat-trick.
Vurun. O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Aha onu da vurdum lan.
Bela.
Bela mı attım lan?
Bizdeki 5 tane Cypher'ı karşıya koy. Şu an 13-0, hatta bir tane adam eksiğimiz olsun 13-0 koymuş.
Yukarısı kanka.
Helal lan sana. Oy oy oy.
Beni kör ettin, atma atma daha. İkisi de burada, iki tane var, üç tane.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Oha.
Lan giriyorlar.
Oha.
Ne? Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al, çikolatalı pasta. Top.
Görüş sağlıyorum.
İftardan sonra. Bu ok nasıl buraya geri geldi lan?
Buldum.
Oy!
Soldan soldan.
Sanki bir kez.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ay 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 man.
İleriyi tarıyorum.
Eline sağlık.
Üç. Bir düşman kaldı.
Uy! Sen de o, sen de o. Koş. C alabilir, bir bak bakalım. Elimde bıçakla senle geliyorum, kendimi bekleyeceğim, tamam. Hadi dur, mid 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 gel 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 mid mid. Eline sağlık, çok iyisin.